Arkadaşlar merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Anlamışsınızdır, uzun zamandır yine bu model bende duruyordu, tozlanmaktaydı. Modelin üzeri yine toz olmuş. Şimdi bugün bu iki aracı sizlere çekilişle vereceğiz arkadaşlar. Aranızdan iki kişiye çekilişle hediye olarak gidecek. Baştan konuşalım her şeyi. İki aracımız da 1/18 ölçekte. Bburago üretimi Nissan GTR R35. İkinci aracımız da Veli'nin üretmiş olduğu Porsche Panamera. Panamera böyle orijinal haliyle çekilişe gidecek arkadaşlar. Ama Nissan'ın rengini değiştiriyoruz. Böyle çok dikkat çekici ve şatafatlı bir renk seçtik bu arabaya. Güzel bir renk değişimi olacak inşallah. Şöyle arkadaşlar, önce bir parçalarını dağıtalım. İşimiz de kolay, o kadar detay parçası olmadığı için, yani Bburago olsun, Maisto olsun, Veli olsun, tam detaya girmedikleri için parçalarını söküp takması kolay oluyor. Vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Şöyle hemen aracımızın parçalarını dağıtmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm parçaları bu kadar. Zaten dağıtması 10 dakika falan sürmüştür herhalde. Aynı zamanda kaput ve bagaj sökülmüyor arkadaşlar. İşimizi zorlaştıracak unsurlardan birisi. Geneli hepsi böyle yani. Hiçbirinde kaput ve bagaj sökülmez. Uğraşacağız. Yapacak bir şey yok. Yani en iyisi olması için uğraşacağız. Şimdi arkadaşlar rengi çıkarmadık. Folyomuz 3M marka. Yine kaliteli bir folyo ama renk çok düz ya. Biz özel bir renk yapacaktık ama ışığı görünce sadece bu kadar değişiyor. Biz bunu aracımıza uygulayalım.
Aracımızın kaplaması bitti. Renk henüz kendini göstermeyebilir. Onu detaylı çekimlerde göstereceğiz. Böyle güzel bir çekim yapacağız inşallah. Şimdi parçalarını takalım arkadaşlar aracımızın. Ufak ufak da detaylandırmalar yapıyoruz. Şöyle şuralar füme renkli. Piyano black folyo ile kapladık buraları. Difüzörümüz karbon arkadaşlar. Bunu da siyah boya ile yapacağız.
İki aracımız da hazır arkadaşlar. Porsche'nin cilasını, temizliğini yaptık. Modeli güzel parlattık. Çekilişi hazır. Nissan'a yapılanları da zaten gördünüz. Güzel bir renk değişimi uygulaması oldu. Devamında piyano bilek detaylar ekledik. İşte jantlar, ön ek, yan marşpiyeller, arka difüzör, aynalar, spoiler derken güzel kurulu bir modelimiz oldu. Bir de cam filmleri yapmıştık. Şimdi gelelim çekiliş konusuna arkadaşlar. Çekiliş için öyle 10 kişiyi 20 kişiyi takip edin demiyorum. Öyle kısa bir çekilişimiz olacak. 3 gün, 5 gün, bir hafta gibi bir süresi olur. Bu videoyu paylaştığım anda Instagram'da da çekiliş gönderisini paylaşmış olurum. Yapmanız gereken sadece açıklamada bulunan Instagram linkine tıklayıp çekiliş gönderisine gitmek. Orada zaten okuyup da anlayamayacağınız hiçbir şey yok. Okudunuz mu her şey açıktır. Sıkıntı yok. Böyle bir çekiliş videosu yaptık arkadaşlar. Allah utandırmasın diyelim. İnşallah böyle bu arabalara oyuncak gözüyle bakmayan güzel modelci ruhlu kişilere çıkar diyorum. Ben öyle isterim. Yoksa bu arabalar çöp olup gidebiliyor. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim yine de. Şimdi detaylı görüntüler alalım arkadaşlar. Rengi böyle tam anlamıyla bir açığa çıkaralım. Evet, çekilişte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.